Ne bakıyorsun?
Allah ne aletler vardı sende. Şuna takıyordun ses, radyo bir ses çıkaran bir aletin vardı.
Bozdular lan onları.
He?
Bozdular hep.
Şunlara bak ya. Kullanırken nasıl kullanıyorlarsa bilmiyorum. Neyse onlarda falan gözüm yok da aklıma geldi. Ben senin öyle verdiği aldığına ben karışmam. Hayatına karışacak halim yok. Ben sadece üzülüyorum yani senin iyi bir rahat.
Ben bir karı daha alayım işte şöyle güzel.
Hı?
Bir karı daha alayım şöyle güzel. Açık maçık şöyle giyilen. Öyle.
Hala gönlüm öyle şeylerden geçmiyor ya.
Senin geçmiş mi? Senin geçiyor mu? Ben gönlüm genç diyorsun ya.
Yani kocadın gayrı, 50 yaşını geçtin mi işin bitti.
Ya sen 85 yaşında hala evleneceğim diyorsun ya.
Ben karıyla yatıp bakmayı düşünmüyorum. Ben bazı şeyleri kolaylaştıracaklar.
Ya sen şimdi Emine ile falan konuşup oturabilir mi?
He?
Emine ablayla falan sen oturup konuşabilir mi?
Konuşurum da
Niye getir o zaman karıyı?
ben getiririm ama ben kendim de istek yok.
Ya.
Çünkü daha dün gelmeden nasihat etmeye başlıyor.
Ha, ben de onu diyorum ya.
Bir,
Gelen karı sana moral verecek.
ha, yaranı açmayacak.
Ağırlık yapmayacak.
Kimisi hesap soruyor, kimisi senin paran çok ama hani ortada para yok diyorlar. Ya sana ne, ben sana aş mı koyuyorum? Ee, bir yandan ağlaşıyorlar. Ben bayrama oraya geleyim, bunlar yıkılacak dedim. Ben ne yapılacak onu bilmiyorum dedim. Ben yani zorluk gösterdim. <clears throat> Yapışkan da bir hali var herhalde. Ben burayı terk edesi yok gibi bir hali var. O zaman dedim gel benim kaldığım odada kal. Ben orada kalmam. Arkayı boşalsa da ben oraya otursam görüntüyü orada versem hani oğlum kızım geldiğinde annemin oturduğu ev ayrı.
Ya burası belki 6 ay sonra yıkılacak.
He?
Belki 6 ay sonra yıkılacak burası. Değmez oturmaya değmez.
İşte ha, onlar da hatırlatıyor. 6 ay sonra yıkılacak. İmza atılmış. Bizden çıkmış.
6 ay en fazla 6 ay.
Bu taşıma nakliyeti parasını filan yani ev taşıyacak yani eşyalar ne onlar nasıl olacak?
Hı.
Yani bir firma mı tutup götürür? Sen filan oğlum oralardan mobilya indirip de belini melini indir.
Ya ben niye kaldırayım?
Beş fazla vereceğiz. Arkadaş şunlar bak paketleri kendin hazırlayacaksın evi bak.
Nevzat'ın kamyonu var. İki de adam buluruz. Nevzat'a 3-5 lira neyse veririz.
Tabii.
Nevzat'ın güzel kamyonu var. Kamyon değil de minibüs. Kamyon gibi.
Gördüm canım bir minibüsün büyüğü.
Hı, güzel yani.
Öyle o eş.
O da ekmek yesin. Bize de hem hesaplı olur. Nazımız geçer.
Ha, bu yaştan sonra bu ya <laughs> Avşarlı Mehmet İsmail'in babası
Taşınacak. O da taşındı.
nerede mi?
Ya o da evi yıkıldı taşındı ya.
E tamam işte başına adam yine eve oturmadan orada burada rezil oldu. Ondan sonra çekti gitti.
90 yaşında gidecek tabii.
Zor zor. Gidecek de yani gitmek kolay değil.
Gitmek kolay. İslam'ı iyi bildiğin zaman hiç korkacak bir şey yok.
Ya, ama yok işte o yok bizlerde çok.
Herkes gidecek. Herkes gidecek yani.
Yaşada da namaz kılıyoruz. Onu da girintili çıkıntılı.
Bol bol video dinleyeceğim. Ölünce ne olacak? Öldükten sonra ne oluyor? Hiçbir şey olduğu yok. İmanın iyi ise ya iyi ne var ki kötü değil.
İmanın iyiyse ama.
Birkaç suç herkese var. Allah seni nasıl imtihan edecek başka?
Tabii canım bizden kötü çok milyarlarca insan var.
Adam hiç inanmıyor. Adam hiç inanmıyor. Hiçbir şey yapmamış Allah için. O kadar kafirler var dünyada. Allah onlar yakacak.
Onların
Ama
elhamdülillah bir kimseye muhtaçlığımız yok. Kapımızı çalan da yok. Borcum var diyen de yok.
sen Allah'a karşı geliyorsan, Allah'a aman diyorsan o sıkıntı.
Ha, çok kötü bir çok kötü o tabii. Onun adı şirk.
Peygamber Efendimiz diyor ki Hazreti Ömer'e bu dünyayı çok o dünyayı çok seviyor yani. O da diyor ki yani bu dünya hiç önemli değil. Önemli olan öbür taraf diyor. O dünya onların olsun bu dünya bizim olsun ister misin diyor. Yani öbür taraf çok iyi. Bu taraf hastalığım var, sıkıntım var, dert var de hepsi hep öbür tarafta yok. Ama öbür taraf biz elhamdülillah alırız. Aha geldi. Gel aç baba da şu içeri bir girsin. Ben de bir kapatayım. Ben de bir kapatayım kapıyı.
Gel lan gel. Kara gel.
Kanka.
Gel oğlum gel.
Gel.
Hadi gel.
Kaçacak gene.
Gel lan.
Gel.
Çomak Ha, ben düşürmüş.
Kanka. Kanka gel. Gel.
Gel.
Kaçacak. Gel. Gitsin mi bir daha gitti.
Sen bilirsin.
Gene gitti.
Yani bu kadına söyle bu değil Allah. Bakalım <laughs> büyük söylemeyeceğim işte. Ben Ertan'ın evine gitmem bitmendir ki. Bakmışsın Ertan belki de beni tıngırdatmaz da alay geçmez de herhalde gelmez bu değil mi öyle dedi. Ben ya kiracının birini çıkarır sen oturursun dedi filan ama yine de birbirimize işimiz düşüyor. Ben bununla barışmayı tercih et oğlum. Ne de olsa, ne de olsa başına bir olay geldiğinde istese istemese eşek gibi gelecek. Ölümüz var, dirimiz var. Karısı filan da nasihatı diyor. Ya sen arkadaş sen bir sus ya. Eskiden öyle o kadın.
Onu Ertan'la yalnız kaldım diyeceksin. Karına söyle açık sussun. Ben nasihatı sevmem diyeceksin. Ha, canım.
İdare sen çoğunu da sen idare edin, sevabını sen al. Allah'ım desin bu yapıcıydı, bu bozucu desin Allah. Ben eskiden dua etmezdim onlara. Yani şu üç gündür onlara da dua ediyorum. Hani selamete ersinler ki farkına varsınlar. Ben şurada şeylerde telefonda neler yazıyor okusam ha, ne kadar okundur ya sen okumasan duramam. Onlarda ne varsa hocalar nasıl anlatıyor. Oğlum 5.000 lira belediyeden alacağız, alınacaksa ev kirası.
Bunu alabilirsek dur bakalım. Normal ikimiz de almamız lazım.
İşte onları altından kalkılır.
Bunu
Yine aynı yolumuza, hesap şeyimiz yolumuza devam edeceğiz. Evden çıktıysak Allah Allah, kesenin dibini göstereceğim. Ben yani ben hadi aynı yola devam edeceğiz. 2 sene de bayağı çokla.
2,5 sene. Belki üç olur o.
Yani illerin karanlık değil de.
İlerim karanlığı 65 yaşından sonra iyi bir evin olsa ne olacak?
Tabii yuva kurup da ondan sonra at oynatacak diyorsun ya.
65 yaşına gelmişsin zaten. Ondan sonra ne yapacaksın? İyi bir evin olsa ne olacak?
O hesabı ben de yapardım. Ya yarın kocadık. Bilmem şöyle böyle. Ama oluyor işte böyle. Sıra geldiği zaman o yola devam edeceğim. İyi bir aile dostu yok. Sıkı bir akraba iş yapacak. Hani nasıl iş yapacak? Ya bir iş yapacak, hastaneye götürebilecek gücü olacak. Ondan sonra şoförlüğü olacak, girgiş olacak. Mesela akrabalardan öyle bir akraba, güvenecek bir adam hep sen hasta olsan da kendin süreceksin arabayı. Evdeki hanım bu işi yapamıyor. Halil sürsün desen <laughs> bir alıştı mıydı sümüklü böcek gibi. Benim şu motoru o
Yeni geldi bak. Aç kapıyı. Geldi. Ben de şu çomağı ikide bir düşüyor korku gel. Heh. Ben bir kapatayım gel. Yeter sana o kadar gezme. Git.
Nereye gidin oğlum, nereye, nereye? Otursana şöyle. Bak dayanamadı babam.
Ay bekle.
Bekle. Bak. Elimi bak, ele bak, ele. Şş. Gitmeyecek, gelecek, gelecek. Ah, ah, ah. Gelecek, gelecek. Kanka. Şş.
Baba bak kaçıyor. Yok kaçmıyor.
Girdi mi bir iki lokma alıyor. Vardı mı alıyor lokma. Rahatı falan da iyi tabii.
Sana göre iyi.
Tabii bana göre bence üşüdü diye alıyoruz böyle paşa abi yatıyor.
Bak gidiyor. Kontrol edip gelecek kapıyı.